Merhabalar, yepyeni bir serüvene hepiniz hoş geldiniz. Bugün Wolfenstein'i öğrenmeye çalışacağız. Bir yerden öğreneceğiz, bir yerden aksiyona kapılıp son gaz devam etmeye çalışacağız. Oyun atmosferi inanılmaz güzel. Ufak bir kayıt aldım. Kayıtta sıkıntı olduğu için tekrar başa döndüm. Biraz oyunu biliyorum diyebilirim. Biraz oynadım. Bir on on beş dakika kadar oynadım. Fakat ee, büyük ihtimalle kayıt cihazından kaynaklı, yani kayıt aldığım programdan kaynaklı olarak ekranı kaydetmemiş. Umarım inşallah tekrar aynı sorunu yaşamam. Şu anda hızlı bir şekilde gidelim, hemen görevlerimizi yapalım. Yakıt depomuzdan vurulduk. Hemen penseyi menseyi aldım mı? Almışım. Hemen koşup, eyvah burası patladı. Koşarak şurayı tamir edelim. Yoksa yanacağız. Söndür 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 abi, koş. Aynen. Atmosferi oyunun inanılmaz güzel. Yanılmıyorsam iki hafta ya da üç hafta önce Epic Games'te ücretsiz olarak verilmişti oyun. Hemen hızlı bir şekilde görevlerimizi yapmaya devam edelim. Yakıt kaybettiğimiz için şu an uçak bayağı bir ağır geliyor. Ve yüklerden kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu fazla yükleri attığımız anda uçağımız biraz daha yerden yükselecek. Bakın şu an neredeyse suya yapışmış bir şekilde gidiyoruz. Ben hızlı bir şekilde şunları keseyim ve göndereyim. Abi atmosfer inanılmaz güzel. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Şu anda yanılmıyorsam Amerika olarak oynuyoruz ve Alman e, üslerini vurmaya çalışıyoruz. Hemen gidelim. Robotlar var. İnan of, burayı unutmuşum. <laughs> Aynı tepkiyi gene verdim. Burayı gerçekten unutmuştum. İnanılmaz iyi atmosferi var. Hemen hızlı bir şekilde kokpitimize geri dönelim. Burada çünkü atmosfer çok daha güzel gözüküyor. Şu uçaklara falan bakarsanız inanılmaz iyi. Hadi gidiyoruz. Biraz uçak avlayalım. Evet, indiriyoruz abi. İndiriyoruz. Düşman uçaklarının hepsini vuruyoruz da daha bir tane uçak vuramadık niyeyse. Aynen, şöyle bir siftah yaptık. İki. Oo. Çok kötü başladık ya. Niyeyse uçak indirememeye başladık. Ama makine de çok iyi. Vurdum mu? Evet, bir tane daha indirdik. Geliyor geliyor. Bayağı camda biraz <laughs> kurşunlardan dolayı sıkıntıya düştü. İndir abi, temizle, temizle, hızlı bir şekilde temizle. Bizim uçakları da vurmayalım da. Hop, bir. İndir abi, indir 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 indir. Bizim uçakları da vuruyorum galiba arada ama sağlık olsun. Öbürünü atarken diğerini görmedik. Bizim avcı uçaklarını da galiba indiriyorum. Şunlar bizim avcı uçaklarımız olsa gerek. Şu arkasında kırmızı iz bırakanlar da düşman uçakları diye tahmin ediyorum.
Kafa kafaya çarpıştık. Biri kamikaze attı bize. Ölmüşüz. İnşallah bizi kurtarabilir. Buralarını oynadığım için az çok biliyorum. O yüzden çok fazla tepki veremedim. İlk oynarken inanılmaz şaşırmıştım. Yani bayağı bildiğin sıçradım koltuktan. Şu anda bildiğim için orada çarpacağını. <laughs> İyi gene yaşıyoruz ya, hayattayız, ölmedik. Başımıza bayağı badireler geliyor arkadaşlar. Bölüm, yani oyun gerçekten uzun süre sonra oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi. Hemen ilk yardım çantasını da bize yolladı. Onu da kullanalım. Şu anda iletişim kurmaya çalışıyoruz. Ben size atmosferi göstereyim. Şöyle inanılmaz bir sahne. Yani bilmiyorum. Uçaklar vesaireler baya baya iyiler. Abi anlamadığım tek şey bu kadar yakın nasıl uçabiliyoruz? Yani küçük akrobatik uçaklardan da değil. Koca bildiğiniz yolcu şey, kargo uçağı gibi bir şeyiz. Burada ne yapıyorduk? Kapıyı açacaktık galiba. Yani şey çok kötü oldu. Kayıt almaması gerçekten beni çok üzdü. Keşke o kaydı alabilmiş olsaydım. Çünkü bir miktar ilerledim. O sahile falan çıkmıştık. Bir test amaçlı bir bakayım dedim. Durum ne? Kayıtta bir sıkıntı var mı diye bir baktım. Ekran kaydımız yok. Sadece ses var. O yüzden tekrar çekmek zorunda kaldım şu giriş bölümünü. Ama yani umarım siz de beğenirsiniz. Ben gerçekten çok beğendim. Uzun yıllar sonra oynadığım en iyi F, yani F P S denmez gerçi de ilerlemeli oyunlardan bir tanesi. İnsanı çok hızlı bir şekilde içine alıyor. Oğlum şu şeyi kaldır yukarıya artık. Bak çakılacağız suya. Güzel. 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 Yani bunlar bizim avcı uçakları. Küçük olanlar avcı uçağı zaten. Büyük biz kargo uçağıyız. Ne oldu? Ne yapıyoruz? Kapıyı mı açayım? Yok, kilitli hala. Şu altyazıları da kaçırmamaya çalışıyorum. Orada bize şeyleri söylüyor direkt. Şunu yap, bunu yap gibi. Harita güncellendi dediğine göre aynen kapıyı açmanın vakti gelmiştir. Bizim motorlar falan yanıyor. Hazır mısın dedim. Hop atladı gitti. Sıra bizde. Sıra bizde. Düşme lan. Gidiyordu aşağı. Eyvah eyvah. Başımıza zaten bu bölümde gelmeyen kalmadığı için normal. Normal abi. Space'le koşuyoruz. Şey shift'le space'le zıplıyoruz. Yakala beni. Yakala beni. Evet güzel. Hadi dostum çekebilirsin. Çekebilirsin. Allah, pervane daldı içeriye. Birazdan onun şeyini göstereceğim size arkadaşlar. İçeride iyi ki içeride değildik diyeceksiniz. Uçak komple temizledi şeyleri. Yani şurayı görüyor musunuz? Uçağın pervanesinin daldığı yerler bayağı kötü. Durum vahim. Ben gene pilot olduğum için doğru kokpite gideyim. Oğlum sen niye korkuyorsun bu kadar? Tam bir şey yok. Birkaç kişi ölmüş olabilir. Savaş bu.
Etrafımızda da çok uçak kalmadı. Şunu kaldır yerden diyor. Bir iki tak tak. Osmanlı tokatını yedi. Şimdi kendine gelir. İyi misin dostum? İyiyim iyiyim iyiyim. Okey okey. Abi sudan mı gidiyoruz şu anda? Galiba sudan gidiyoruz. Çok da <laughs> ön tarafta hiçbir şey gözükmüyor. Camlar bayağı patlamış. Telsiz konuşmaları devam ediyor. Çantayı kap diyor. Çanta çanta almıyorduk ya direkt. Zaten çakılacağız. Hatırladığım kadarıyla çakılıyorduk. Uf evet. Bir şey görünmüyor. Adam da aynısını söylüyor. Tabii daha argo bir şekilde söylüyor. Bir şey gözükmüyor. Yani ön cam komple çatladığı için bayağı sıkıntılı. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti ya. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda o anlatılan Nazi deneyleri vesaire birçok şeyi görüyoruz. Uf, adam kafadan vuruldu. Kötü. Çok kötü. Şu köpekleri anlamadım. Yani o, o zaman da o teknoloji gerçekten çok iyi. Oyun hikayesine falan bakmadım bu arada. Tamamen e, görsellerden belki çok farklı bir dünyada geçiyordur. Yani farklı bir tarihte geçiyordur ama bana İkinci Dünya Savaşı'nı at- şey yaptı direkt. Hatırlattı. Burada şanslıyız. Burada bayağı şanslıyız. Burada ne yapıyorduk? Bıçağımızı çekiyorduk. Yani önce telsizi açıyorduk. Pardon. Sanırım burada olmak olduğunu söyleyebilirim diyor. Uçağın içinde mahsur kaldık. Bu lanet olası zırhlı it bizi yemeye çalışıyor diyor. Neredeydi bunlar? Abi şunlara bak. <laughs> Çok tehlikeliler. Gerçekten çok tehlikeliler. Adamlar karşıdan bize selektör yapıyor. Adamlar çok güzel makineler yapmışlar. Yani inanılmaz bir savaş makinesi. Yukarıda bir şey var. O benim inanılmaz ilgimi çekti. Bir cihaz var büyük. Adamlar yapmış ya. Tesla'nın o e, kule deneyleri vardı. Elektrik dağıtım şeyleri. Onun gibi bir şey yapmışlar ve bütün sahili vuruyor. Şimdi hemen şurayı kıralım. Şimdi burası zor arkadaşlar. Burada birkaç kere öldüm ama bu sefer <laughs> te- tecrübeli olduğum için bir tık daha ko- kolay geçtim. Burada shift'e koşup son anda C T R L'e basıp kaymanız gerekiyor. Oyunun mekanikleri bayağı iyi. Yani bayağı bir seçenek var. Sağa yatma, sola yatma, eğilme vesaire birçok şey kullanabiliyorsunuz. En önemlisi çok fazla cephane gerekiyor ve bununla alakalı yerdeki bütün silahlarla etkileşim sağlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir şey. Ben hemen hızlı hızlı yüzeyim şu tarafa doğru.
Uf. İşte dediğim cihaz bu. O anlattığım cihaz bu. Üstümdeki cihaz. Yolda kaybetmeyelim ona bakarken de. Ama iyi nefes tutuyoruz. Ciğer sağlam. Ciğer bayağı sağlam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geldik geldik geldik. Dayan. Şu merdivenden yukarıya çıktık mı onların işi bitti. Evet. Çök abi. Hadi bakalım şimdi onlar düşünsün. Hop, biri gitti. Diğeri geldi. O da gitti. Söylediğim şey şu. Cihaz şuradaki arkadaş. Ben hemen buradan aşağı doğru kayayım. Ekiple buluşalım. Bıçakla kaldık abi. Bunlar köpek öldüremeyiz yani. Şunlara bak. Eyvah, gene bir yerler patladı galiba. Hemen burada kısa bir tutorial var. Onu hızlı bir şekilde geçelim. Aynen, sinematiğimizi atladık. Evet, şimdi hızlı bir şekilde şu karşıya geçmem lazım ama inanılmaz can sıkıntım var. Yani darbe yersem ölebilirim. Hatta sekiz canım kaldı. yedi kaldı. Şu yerden sağdan soldan bir şeyler almam lazım ama bu yol boyu sürekli patlıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar yavaş ilerleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi son patlamayı da yaptık. Artık içeriye gidebilirim. Şuralarda bir camman bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Çelik yeleğimizi aldık. Buradan nereden gidiyorduk ya? Evet, bunları indirdik. Heh, kapı buradaydı. Bir an tersim döndü. Nereye gideceğim şaşırdım. Al abi el bombalarını. Heh, şunu el bombasıyla patlatıyorduk. Hemen patlatalım. Bu temiz. Silahlarımız hemen topla abi. Erzak yedikçe canımız doluyor. Bir yerden de mühimmat bulursam hiç de fena olmaz. Çünkü mühimmat bayağı sıkıntılı bu oyunda. Al abi zırhı da al. Hmm, burada şöyle bir şey yapacağız. Adamı ayağından vurmam lazım. Temiz, temiz, tertemiz. Adamın silahını da alalım. Evet, geldik. Hadi hayırlı olsun. Adamlar inanılmaz iyi ya. Yani iyi derken şu özellikle şu mavi ışık saçanlar gerçekten bayağı iyiler. Yani şöyle mekanikler var. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Çok uzun zamandır bu tarz oyun oynamadığım için <laughs> belki çok hoşuma gitti. Ama bir yerden beni vuruyorlar sanki. Aa, dediğim cihaz bu arkadaşlar. Hemen toplayalım şunların mermilerini. Topla abi topla. Gidelim hemen oradaki silah milahı da alalım. yirmi mermi yirmi mermidir. Güzel. Mermi sıkıntısı çekmeyiz diye düşünüyorum.
Bir iki mermide de ölmüyorlar. İşin aksi tarafı o. Bayağı bildiğiniz direniyor yani adam mermiye. Bu çalışmıyor. Bunu patlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bakalım ilerleyen yerlerde bir şey var mı? Bu ne? Kask. Al abi. Güzel. El bombası zaten maksimumdaymış. Alalım. Mermilerini de alalım. Devam. Bunu açamıyoruz. Şuradan tekrar yukarı çıkacağım. Evet. Fasulyeli yere geldik. Arkadaşlar cihaz bu. Arkadaşımız bu. Burada bir yerde adam vardı ama. Evet, şuradaymış. İndir. Hızlı bir şekilde oraya gidersem iyi vurmuşum. Mermisini al. Oo, otuz mermi var. Çok güzel abi. Çok güzel. Al canımızı da dolduralım. Devam. Devam devam devam. Aa, köpek. Lan lan lan. Köpekler bir anda çıktı mı? Arkadaşlar çok sıkıntılı oluyor ya. Hem korkutuyor hem direkt yapışıyor yani. Kaçamıyorsunuz. İnanılmaz tehlikeli işte. Aynen böyle. Ödüm patladı gene her zamanki gibi. Bak görüyor musunuz? Biraz değişik askerler. Tek mermi de aldık. Güzel güzel. İndir oğlum. Abi bu cihaz beni çok üzecek gibi gözüküyor ama adamlar bayağı iyi sistem yapmışlar. Aa, burası biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ölmedin mi sen? Ne makinalı tüfekmiş be. Vur oğlum. Vur oğlum. Menzil yetmiyor galiba. İndi mi? İndi. Aşağıdan gideceğim. Şunları toplaya toplaya gideyim de mermi sorunu yaşamayalım ondan sonra. Hem zırhımızı hem mermimizi fullleyerek gidelim. Buradan nereye gidiyorduk? Galiba böyle gidiyoruz. Oradan da gidiş olmadığına göre aynen doğru yoldayız. <clears throat> Sessizce yaklaş. Bıçağı elimize alalım. Biraz zor oldu ama sağlık olsun. Bunu daha temiz aldık. Bunu çok daha temiz aldık. Güzel. En azından mermi harcamadık. Kalk oğlum. Topla. Ne var ne yok topla abi. Hepsini topla. Güzel. Bu ne? Konserve mi? Güzel can. Canımız bayağı fazla.
Nasıl öyle bir atış yaptım ben de bilmiyorum. Çok kötü atış yaptım. Komutanlarını ortadan kaldır diyor. Görevimiz bu. Ama burası arkadaşlar gerçekten biraz karışık bir bölge. Bura bayağı kalabalık. Komutan sen ölmeyeceksin galiba. Komutanı vurduk. O da gitti. Bura bayağı kalabalık arkadaşlar. İn oğlum. Hadi be, hadi be. Bomba harcamak istemiyorum. Bomba bazen lazım oluyor. Tam lazım olduğu sırada da elimde bombam olmuyor. Terminator gibi dalıyoruz arkadaşlar. Çünkü mermimiz de var, zırhımız da var. O sebepten bizim için çok sıkıntı yok. Burada bir şey var mıydı? Hmm, bu bombayı patlatacağız. Şu ne? Can. Alalım abi. Fazla can göz çıkartmaz. El bombası güzel. Şurada da bir kalabalık olsa gerek diye hatırlıyorum. Koş abi. Hızlı hızlı koş. Evet. Hadi welcome to cehennem. Silahımızı elimize alalım. Biri gitti. Canımızı fullleyelim. Çıktık. Kalmadı mı kimse? Ulan ben de diyorum nerede bunlar? Adamların hepsi buradaymış. Güzel, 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 güzel. Topla abi cephaneyi. Ne var ne yok hepsini topla. iki yüz mermi var. Bence kafidir. Yeter. Bombamızı aldık. Ya burayı da patlatabiliyoruz ama. Burayı patlatayım bu sefer. Bakayım ne olacak. Kaç abi, uzaklaş. Ne olduğunu anlamadım. Şu an. Burası neymiş ya? Bakalım. Aa doğru, biz oradan içeri girip buradan gelmiştik. Bu sefer tersten geleceğiz. Okey. Bu da okey. Bu da olur. Daha önce oradan giriyorduk. Bu tarafa geliyorduk. Bu da işimizi görür. Ama buradan gelmek biraz daha zormuş arkadaşlar. Çünkü orada bir makinalı tüfek var. O bizi biraz üzecek gibi. Duvarlar muvarlar da kırılıyor. O adam bizi ne üzdü be. Hadi oğlum. Biraz yaklaşmam lazım. Menzilim yetmiyor arkadaşlar. Bayağı bir burada sıkıntı.
Ölmeyeceksin mi be? Adamlar gerçekten şey, ee, ekstra e, zırh gibi bir şeyleri var. Bak bak. Gene geçti o makinalı tüfeği herhalde. İnmiyor abi. İnmiyor. Çift silah yapacağız. Hazır mıyız? Bildiğin ağır makinalı gibi gideceğiz böyle. Ta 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 ta. Yapacak bir şey yok. Mermi bitti. Kaç saklan. Orada kimse yok değil mi? Yok. Okey. Bayağı bir mermi harcadık. Şu mermileri doldurmam lazım. Tek silaha geri dönüyorum. Buradan sonra nereye gideceğimi çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. İşin açıkçası buradan sonrasını bilmiyorum. Ama buraları gezdik. Yukarı gidiyorduk diye hatırlıyorum sanki. Aynen yukarı gidiyorduk. Doğru. Yukarı çıkıyorduk. Devam. Bilmiyorum, inşallah hoşunuza gitmiştir. Benim gerçekten hoşuma gitti. Oyun inanılmaz. Hem vuruş hissiyatı hem şey. Gerçekten bayağı güzel oyun yapmışlar. Oyunun ne zaman çıktığı hakkında çok bir bilgim yok ama benim hoşuma gitti arkadaşlar. Oyun gerçekten güzel ama bura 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 çok kalabalık. Vuruş hissiyatını falan zaten büyük ihtimalle hissediyorsunuzdur siz de. Ateş ettikçe ekran sallanıyor. Özellikle bu silahla bayağı iyi bir silah. Yarı otomatik ve tam otomatik olarak da kullanılabiliyor. Topla abi topla, mermi, mermi inanılmaz lazım oluyor bize. İçeride bir şey var mı? Ne var? Mermi var, konserve var. Güzel. Şu karşıya bakalım. Burada da mermi falan var galiba. Zırh aldık. Güzel. Mermisini de alalım. Yukarılara doğru devam edelim. Ne oluyor? O silah gene ateşledi galiba. O şey ateşleyince arkadaşlar bura bayağı bir şeye giriyor. Sıkıntıya giriyor. Özellikle şu makine tüfeği kullandırmazsam hiç sıkıntı yok. Atma. Atma onu bana. Makine tüfeğe geçmesinler yeter. Temiz. Temiz abi. Bu tarafa gideceğiz. Anlaşıldı. Güzel. Şuna birkaç kere ateş etsek çok düşecek gibi değil ama. Devam. Devam, devam, devam. Hadi bakalım. Gönderin. Çifter çifter gelsin. Çifter çifter. Bu ne? Geç. Silah ver. Mermilerini ver. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Bunları çözemedim ben ya. Buraları oynamıştım. Doğru. Buralara kadar geldim.
O adamlara sürpriz yaptık. Lan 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 lan. Oğlum ben nereye girdim böyle ya? Düş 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 düş. Allah'tan silahta var ya. Yani şey mi atıyor? Uçak savar mermisi mi atıyor anlamadım ama <laughs> çok sağlam tepiyor. Burada ne var? Var mı işimize yarayacak bir şey? Yok. Devam yukarıya çıkmaya. Uh, tek attık. Sağa bakarken solu unuttuk. Ya biraz açıyı geniş tuttuğu için tam oturtturamıyorum. Benim eğimimden kaynaklı da olabilir. <laughs> Kötü bir eğim sahibi de olabilirim. Burada şu şeyi vuracağız arkadaşlar. Ben buraları hatırlıyorum. Şuraya kadar geldiğimi çok net hatırlıyorum. Şu uçağı da vuracağız. O taraftan çünkü gittiğin zaman orası geçit vermiyor. Bu uçağı vurmamız gerekiyordu. Aynen. Buraları hatırlıyorum ya. Devam. Koş abi koş. Topla ne var ne yok. Topla ne var ne yok. Aa, ben sizi vurmadım mı az önce topla? Demek ki vuramamışız. Topla abi, mermi. Gerçekten bu oyunda çok önemli mermi. Buradan nereye gideceğiz? Kapıyı mı açacağız? Aç abi. Ananın! Ateş ateş. Ya bırak. <laughs> Yani köpek ya, gerçekten böyle mi yaptınız burayı? Burayı bilmiyorum. Buraya kadar gelemedim. O şeyde takılıp bırakmıştım galiba. Orada mı denemiştim? Aynen. Buradan sonrası bende yok arkadaşlar. Artık gerisi hakkımızda hayırlısı diyoruz. Ne diyeyim başka? <laughs> Ama son sahne bilmiyorum, çok garip yapmışlar. Yani artık ne diyeyim bilmiyorum. Buralar bakalım nasıl olacak. Dikkatli dinleyin çaylaklar. Bu iş ama soyun işine benzemiyor. Aynen. Bayağı tehlikeli. Gerçekten tam robotik e, iş bayağı sıkıntı. Şu gelen biz miyiz? Aynen. Bölümü ben burada kapatayım. Buradan sonrasını artık gene beraber oynarız. Birinci bölüm böyle olsun. Arkadaşlar umarım keyif alırsınız. Ben gerçekten oynarken inanılmaz keyif aldım. Hoşunuza gittiyse beğenip paylaşmayı da unutmazsanız inanılmaz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.